Rabia Yıldırım. Benim yıllardır geçmeyen hidradenitis suppurativa hastasıyım. Kasıklarda ve koltuk altında çıban gibi geçmeyen ter bezi iltihabı. Dünyada tedavisi yok. Çok ağır bir rahatsızlık. Hamamelis setiyle diyor. Hamamelis hidradenitis suppurativa hastasıyım. Zaman zaman şiddetlenen ağrılarım vardı. Hamamelis seti kullanmaya başladım. Şimdi yok oldu. Vücudumdaki yaralar iyi geldi. Teşekkürler demiş. Buraya bir genç geldi. Annesi, babası, kardeşleri, bir de sevgilisi. Sevgilisi de Alman. Almanya'dan geldiler. Anlatıyorum, anlatıyorum. Alman kız diyor ki, Was soll das sein diyor. In Deutschland so viel Ärzte könnten nicht heilen, soll dieser Mann da diese schwere Krankheiten heilen falan filan konuşup duruyor. Almanya'da o kadar doktorun iyileştiremediği bu kadar ağır bir hastalığı bu adam mı iyileştirecek diyor. Ben Almanca bilmiyor zannettim. Ya ich kann heilen. Evet ben iyileştirebilirim ya ich kann heilen dedim. Weil ich weiß dedim. Çünkü sebebini biliyorum. Weil ich weiß, warum, wieso falan dedim. Aptal aptal baktı böyle. Ya warum dedi. <coughs> Bağırsak florasından başladım. Karaciğer yağlanması, kanın kalitesi vesaire vesaire. Neden böyle oluyor? Anlattım. Uzun bir anlatımdan sonra dedi ki hiç duymadığım şeyler duydum dedi. Öbür doktorlar hiç böyle açıklamadı dedi. <coughs> Siz tedavi edebilirseniz siz tedavi edin. Başkası tedavi edemez dedi. O ikna olunca herkes ikna oldu. Alman kızın ağzına bakıyor. Sevgilisi, babası, anası falan filan. Çok garip. Neyse. Bizden ürünleri hamamelis setini 6 aylık aldı gitti. Gidiş o gidiş. Aradan 8-9 ay geçtikten sonra babası geldi. Ne oldu dedim. Tamamen geçti mi geçmedi mi? Tekrar ürün mü alacaksın? Dedi ki yok. Onu unuttuk dedi biz. Oğlan düzenli kullanmasına rağmen iyileşti. Çok şükür. Onda sorun yok. Başka bir hasta için geldim dedi. Ne hastası? Başka bir hastalık. Hamamelis virginiana ile ilgili yüzlerce klinik araştırması var. Hamamelis virginiana.
Evet. Biz hamamelis ürettik ki dünyada benzeri yok. Sedef, eksema, atopik eksem, seboreik eksem, hidradenitis suppurativa, sivilce, akne, aklına gelen her türlü cilt hastalığına karşı dünyada en etkili bitki. Cadı fındığı. Bunun birleşiminde hamamelis ekstraktı, kara hindiba, sinirlot, akgünlük, enginar, mayıs papatyası, huş, zerdeçal, oğul otu, sarı kantaron artı bor, çinko, magnezyum vesaire içerir. Evet, bir de hamamelis diyelim, Amerika'ya bakalım. Hamamelis. Ne yapmış hamamelis? Sadece kremini yapmışlar bunlar. Uyanıklara bak. Tövbe tövbe. İngilizcesi Witch Hilis miydi? Neydi bu? Witch Hazel. Witch Hazel'mış. Witch Hazel. Witch Hazel. Witch Hazel. Witch Hazel, Witch Hazel, Witch Hazel, Witch Hazel, Witch Hazel, Witch Hazel. Tövbe tövbe. Kremini, losyonunu yapmışlar. Şampuanı biz de yaptık. Şampuanı var bizde. Witch Hazel. Halbuki bu Witch Hazel şuraya yaz. Hamamelis Virginiana. 116 klinik araştırması var. Yapılan bu klinik araştırmalarda influenza A virüsü, yani gribe sebep olan virüsü yok ettiği belgelenmiş. Antiviral. Çok güzel bir çalışma. Antiviral. 2. HIV virüsüne karşı, AIDS hastalığına sebep olan HIV virüsüne karşı etkili olduğu belgelenmiş. HIV. Antibiyotik, her türlü bakteriye karşı etkili olduğu belgelenmiş. Aa, çok güzel. Çok güzel çalışmalar olmuş. Evet. Mutluyuz. Çok güzel ürünler ürettiğimiz için.